Fethiye halkı, bala kolay ulaşabildiği için genellikle stok yapmıyor. Köylerdeki üreticilerden, pazarlardan veya yerel dükkanlardan taze bal bulmak mümkün. Bu durum, yerel halkın bal tüketiminin daha çok günlük ihtiyaçlara yönelik olduğunu gösteriyor.
Hani arının kovanın renginin kara olması demek değil. Yani arının tamamen doğadan kendisinin peteği oluşturup peteği örüyor ve içine de balı koyuyor. Ona biz kara kovan diyoruz. Yani hiçbir şekilde insan müdahalesi olmuyor. Bir de diğeri suni petek dediğimiz arının önüne peteği veririz. Hazır işlenmiş peteği. Arı onun üzerine doldurur. Yani aslında o da suni değil ama bir yerde %50 insan eli değmiş oluyor. Ama diğeri tamamen doğal. Karakovan balını bulmak biraz zor. Çünkü onun olması için iklim şartlarının çok iyi olması lazım.
Onun fiyatı ne peki?
Onun fiyatı işte artık balına göre. Mesela şimdi çiçek balı olursa bizim burada Fethiye'de pek fazla çiçek balı itibar görmediği için diyelim ki 600-700 civarında. Ama çam balı karakovan olursa 1000-1200 lirayı bulabiliyor.
Teşekkür ederim.